Herkese merhaba, Almanca öğrenmenin en keyifli, en lezzetli yollarından birine hoş geldiniz. Bugün Essen und Trinken yani yeme içme konusuna odaklanacağız. Bu konu hem çok pratik hem de öğrenmesi çok zevkli. Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, size soruyorum. Was isst du gern? Yani ne yemeyi seversin? Harika bir başlangıç sorusu, değil mi? Çünkü yemek yani hepimizin ortak noktası. Yeni bir dil öğrenirken de kesinlikle en çok ihtiyaç duyacağımız konulardan biri bu. İşte bu basit soruyla Almanca maceramıza resmen başlıyoruz.
Peki, bugün yol haritamızda neler var? Şöyle bir hızlıca bakalım. Önce neden yemek konusuyla başladığımıza bir göz atacağız. Sonra temel malzemelerimiz olan kelimelere, ardından tarifimize yani gramere geçeceğiz. Hepsini bir araya getirip cümleler kuracağız ve son olarak da bu öğrendiklerimizin aslında ne kadar geniş bir kapı açtığını göreceğiz. Evet, neden yemek? Şöyle bir düşünün, yeni bir ülkedesiniz, bir dil öğreniyorsunuz. Yapacağınız ilk şeylerden biri ne olur? Tabii ki yemek yemek. Restoranda bir şeyler sipariş vermek, marketten alışveriş yapmak. İşte bu yüzden yemek hakkında konuşabilmek en temel, en hayat kurtaran becerilerden biri. Bu kelimeler sizin adeta ilk yardım çantanız olacak.
Peki, tamam. Konu önemli, anladık. Ama bu Essen und Trinken ünitesi sizin Almanca öğrenme maceranızın tam olarak neresine denk geliyor? Gelin şimdi büyük resme bakalım ve bu konunun müfredattaki yerini görerek kendimize bir çerçeve çizelim. Evet, bakın burada. Standart bir 9. sınıf müfredatına baktığımızda Essen und Trinken tam ortada. 5. modül olarak karşımıza çıkıyor. Yani merhaba demeyi, ailenizi tanıtmayı öğrendikten sonra sıra buraya geliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Bu konu Almanca temelinizin gerçekten kilit taşlarından biri. Hadi o zaman mutfağa girelim. Her yemeğin temel malzemeleri vardır, değil mi? İşte bizim de ilk malzememiz kelimeler. Şimdi Almancadaki isimlerle ilgili en ama en önemli kuralı öğrenerek işe başlayacağız. Bu kuralı baştan doğru öğrenmek çok önemli. İşte geldik Almancanın o meşhur konusuna, artikeller. Merak etmeyin, gözünüz korkmasın, kural basit. Almanca'da her ismin bir cinsiyeti var. Ve bu cinsiyeti de ismin önündeki der, die ya da das kelimelerinden anlıyoruz. Der, eril, die, dişil, das ise nötr demek. Buradaki en önemli tavsiyem şu: bir kelimeyi öğrenirken onu artikelinden asla ayırmayın. Sanki tek bir kelimeymiş gibi birlikte ezberleyin. Bu en başından itibaren size inanılmaz zaman kazandıracak. Şimdi gelin şu işin pratiğine bakalım. Mesela elma. Almanca'da eril bir kelime. O yüzden der Apfel diyoruz. Muza baktığımızda o dişil, yani die Banane. Peki ya ekmek? O da nötr, das Brot. Gördüğünüz gibi kelimenin anlamıyla artikeli arasında mantıksal bir bağ kurmak her zaman mümkün değil. O yüzden diyorum ya, bunları bir bütün olarak öğrenmek en iyisi.
Tamam, kabul ediyorum. Bu der, die, das olayı başta biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Ama şimdi size işleri inanılmaz kolaylaştıracak sihirli bir kuraldan bahsedeceğim. Özellikle de çoğul yaparken hayatınızı kurtaracak bir ipucu bu.
İşte sihir tam olarak burada. Bakın, tekilde der Apfel, die Banane, das Brot, hepsi farklı. Ama çoğul yaptığımızda ne oluyor? Die Äpfel, die Bananen, die Brote. Gördünüz mü? Tekil artikeli ne olursa olsun, hiç fark etmez. Bir kelime çoğul olduğunda artikel her zaman die olur. Bu kuralı bir kenara not alın çünkü bu gerçekten çok önemli bir kolaylık.
Malzemelerimiz, yani kelimelerimiz hazır. Ama elimizde sadece malzemelerle bir yemek yapamayız, değil mi? Bize bir tarif lazım. İşte o tarif de gramer. Şimdi bu kelimeleri nasıl bir araya getirip anlamlı cümleler kuracağımıza bakacağız.
Şimdi de bir ve değil demeyi öğrenelim. Bakın ne kadar basit. Bu bir elma demek için das ist ein Apfel diyoruz. Peki bu bir elma değil nasıl deriz? Sadece başa bir k ekliyoruz. Das ist kein Apfel. Aynı şekilde bu bir muz, yani das ist eine Banane cümlesini olumsuz yapmak için yine başa k ekliyoruz. Das ist keine Banane. Kısacası ein oldu kein, eine oldu keine. Bu kadar.
Peki, olumsuzluk için hep kein mi kullanacağız? Hayır, işte burada çok kritik bir ayrım var. Bu en sık yapılan hatalardan biridir, o yüzden dikkatle dinleyin. Eğer bir ismi, yani bir nesnenin kendisine olumsuz yapıyorsak kein ya da kein'i kullanırız. Bu elma değil gibi. Ama bir fiili, yani bir eylemi ya da bir sıfatı olumsuz yapıyorsak o zaman nicht kullanırız. Mesela muz sevmiyorum derken ich mag Bananen nicht diyoruz. Bu ayrımı en başından oturtursanız çok rahat edersiniz.
Şimdi bir de fiillere bakalım. Özellikle de essen, yani yemek yemek fiiline. Bu Almancadaki düzensiz fiillere harika bir örnek. Bakın, ich esse, wir essen diyoruz. Her şey normal. Ama du, yani sen ve er, sie, es, yani o zamirlerine gelince bir değişiklik oluyor. E harfi i'ye dönüşüyor ve du isst, er isst diyoruz. Almanca'da bu tarz kök değiştiren fiillere sık sık karşılaşacaksınız. O yüzden bu küçük değişimlere şimdiden gözünüzü alıştırın.
Harika. Artık elimizde temel malzemelerimiz, yani kelimeler var. Tarifimiz de, yani temel gramer kuralları da cepte. E o zaman ne duruyoruz? Haydi bütün bunları bir araya getirelim ve kelimelerden gerçek bir sohbete doğru ilk adımlarımızı atalım. Almanca'da birine evet ya da hayır diye cevap verebileceği bir soru sormak istiyorsanız kural çok basit. Fiili kapıp cümlenin en başına koyuyorsunuz. Hepsi bu. Normalde du magst Bananen, muz seversin deriz. Soru sormak için magst fiilini başa alıyoruz. Magst du Bananen? Yani önce eylem, sonra kim, sonra ne. Bu kalıbı öğrendiğinizde soru sormak çocuk oyuncağı olacak.
İşte bakın, bütün öğrendiklerimiz şimdi küçücük bir diyalogta birleşti. Birisi size soruyor, Magst du Bananen? İki seçeneğiniz var. Seviyorsanız, ja, ich mag Bananen. Sevmiyorsanız, hani o öğrendiğimiz nicht vardı ya, onu kullanıyoruz. Nein, ich mag Bananen nicht. İşte bu kadar basit bir şekilde ilk Almanca diyaloğunuzu kurmuş oldunuz. Şimdi de kendimizi Almanya'da bir pazar yerinde hayal edelim. İşte bu öğrendiklerimiz burada devreye giriyor. Satıcı size sorabilir, Was brauchen Sie? Yani neye ihtiyacınız var? Ya da Wie viel möchten Sie? Yani ne kadar istersiniz? Bunlar günlük hayatta sürekli duyacağınız, pratik yapmanız için mükemmel ifadeler.
Evet, yeme içme konusunun temellerini attık. Ama şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakma zamanı. Çünkü bu ünitede öğrendikleriniz sadece yemek masasından ibaret değil. Aslında bütün dil yolculuğunuzu etkileyecek çok önemli şeyler öğrendiniz. Tabii ki, her zaman söylediğimiz gibi pratik yapmak her şeydir. Dil öğrenmek, tıpkı bisiklete binmek veya bir enstrüman çalmak gibi. Ne kadar çok tekrar edersiniz, o kadar iyi olursunuz. Ders kitaplarınızdaki alıştırmaları çözün, internetteki testlere, oyunlara göz atın. Kendi kendinize küçük diyaloglar kurmaya çalışın. Bunların hepsi sizi ileriye taşıyacaktır.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya, bu bölümden çıkarmanız gereken en önemli derse. Bir elmanın grameri, bir atomun grameridir. Bu ne demek? Şu demek. Bugün öğrendiğiniz o yapılar var ya, artikeller, çoğul yapma kuralı, soru sorma şekli. Bunlar sadece elmalar, muzlar için geçerli değil. Siz aslında Almancanın temel iskeletini, temel mantığını öğrendiniz. Bu kuralları kullanarak arabalar hakkında da, hobileriniz hakkında da, hatta atom fiziği hakkında da konuşabilirsiniz. Temel aynı.
İşte bu temel beceriler artık cebinizde. Peki, şimdi bu anahtarı kullanarak hangi kapıları açmak istersiniz? Bir sonraki adımda ne hakkında konuşmayı öğrenmek sizi heyecanlandırır? Unutmayın, öğrenme yolculuğunuz daha yeni başlıyor. En önemlisi merakınızı ve öğrenme hevesinizi asla kaybetmeyin.